Merkeziyetsiz Geleceğe hoş geldiniz. Bugün kriptoda yasaklardan, hacklerden bahsedeceğiz. Yandık bittik. Bitcoin de düşüyor. Piyasa bitiyor mu? Vallahi yıldım. Furkan, ne olacak bu hal? Neler oldu yine? Yine ABD'de yasaklar söz konusu. Yine kripto hacklendi. Sonumuz hayır olsun dostlar. Sonumuz hayır olsun.
Genelde pozitif haberleri vermeye çalışıyoruz Doğancan ama bu madalyonun bir de öteki tarafı var. Bazen hackler, bazen de yasaklarla karşı karşıyayız. Henüz tam regüle edilmemiş bir ekosistemde olduğumuz için, kendimize ait bir SEC'miz olmadığı için sürekli farklı farklı yasaklar gündeme geliyor. Ülkeler ne yapacağını, nasıl regüle edeceğini bilmiyorlar. O yüzden şimdi de ilk haberimiz Amerika'dan geldi. Onlar da Luna olayına baktılar. İnsanlar bu algoritmik stabil paralardan çok para kaybetti. Biz bunu düzenlemek için önce anlamamız lazım. Anlamamız da çok vakit alacak. En iyisi biz bunu 2 sene bir yasaklayalım dediler. İnsanlar bu alanda inovasyon yapamasın. Daha sonra biz bu alanı anlayınca nasıl regüle edeceğimizi çözünce tekrar açarız diye düşündüler. Henüz bu yasalaşmış bir şey değil. Bunu önceden belirtelim. Meclise yasa tasarısı olarak sunuldu. Bakalım oylandığı zaman ne çıkacak? Ama inovasyonun önünü kesmek hiçbir zaman sağlıklı bir karar değildir. Daha çok yatırımcıyı korumaya yönelik hamleler yapsalar bence daha iyi olur ama bilemedim.
Furkan, şimdi ben burada şeytanın avukatlığını yapmak durumundayım. Bana ne ABD'den, ama yani ABD'yi savunacak gibi olacak ama 2 yıllık bir yasak burada inovasyonu durdurmak anlamına aslında gelmiyor. Yani inovasyonu burada 2 sene boyunca o inovasyonu gerçek hale biraz dönüştürememe noktasında belki düşünülebilir. Amerika'da değil de farklı lokal piyasalarda bu algoritmik stabil coinleri değerlendirip yine bu inovasyonlara devam edebilir zincirler, kontrat sahipleri, şirketler. Ancak Luna biliyorsunuz hala belimizi doğrultamadık. 2022'ye Luna kriziyle başladık. Kafamızı suyun altında tutmaya çalışıyoruz, nefes almaya çalışıyoruz. Bunlar olmasın, daha fazla işte yatırımcılar burada bunlardan etkilenmesin diye böyle önlemler alınıyor. Önceki bölümlerden dinleyicilerimiz hatırlayacaklar. Şimdi büyük çaplı yatırımcılar da bu işin içine girmeye başladılar. BlackRock gibi büyük hedge fonlarının kriptoları artık portföylerine koymaya başlamıştı. Bu da büyük ölçekli yatırımcıların, akredite yatırımcıların da kripto piyasasına yatırım yapması anlamına geliyordu. SEC'nin de görevi o yatırımcıları korumak. Kuruluş amacı bu. Güvenliği sağlamaya çalışıyorlar. Şeytanın avukatlığını yaptım.
İlk kez şeytanın biraz olsun haklı olduğunu <laughs> gördüm. Yani gerçekten yatırımcıyı korumak çok önemli bir nokta. Burada Amerika oyunun gerisinde biraz kalabilir. Çünkü dediğin gibi dünyanın geri kalanı bu konuda durmayacaktır. Biraz oyun teorisi var. Hani inovasyon belki dediğin gibi sadece Amerika özelinde yavaşlar ama kendi yatırımcısını korumuş olur. Onun dışında diğer taraflarda devam eder. Çünkü Blok zinciri ekosisteminde 2 yıl gerçekten çok uzun bir süre. 2 yıl önce neler neler yoktu, şimdi neler var. O yüzden hani bu treni kaçırırlarsa kendileri pişman olabilir. Bir yandan anlıyorum, bir yandan acaba nasıl olacak diyorum. Bakalım izleyip göreceğiz ve burada dinleyicilerimize anlatmaya da devam edeceğiz.
Bir şeyden de geri kalsınlar. Ne olacaksa olsun bir şeyden de geri kalsınlar. Yani bu da piyasaları kötü etkiler mi? Ya taş atsan piyasayı kötü etkiliyor zaten yani. Daha ne olacak yani? Tadımız yok ama neyse dur bakın devam edelim. Bir de hack haberi var. Dur dur daha bitmedi. Gel. Hemen kapatma videoyu. Gel daha onu da anlatalım. Şimdi 160 milyon dolarlık bir hack oldu. Piyasalarda bununla birlikte çalkalandı. Bir piyasa yapıcı, piyasaya fon sağlayan bir yapı DeFi operasyonu yaparken cüzdanı hacklendi. Şimdi DeFi muhabirimiz Furkan Saatçıoğlu bize bu hack'in detaylarını anlatacak.
Evet, piyasa yapıcılar hep bizi korkutur işte.
Piyasa yapıcı karar verdiğinde karşısında durulmaz. Çok büyük paralar dönüyor. Biz küçük yatırımcı olarak hep mağduruz, hep mağduruz.
Bu sefer balinalar mağdur oldu. Piyasa yapıcı mağdur oldu. Burada Wintermute isimli bir şirket aslında elimde bol para olduğu için bu paradan para kazanıyor. Nasıl yapıyor bunu? Merkezi borsalara veya merkeziyetsiz borsalara likidite sağlıyor. Bu likidite üzerinden alan, veren, işlem yapan insanlardan aldıkları komisyonlar, paralarını kullanmasına izin veren insanlardan aldıkları komisyonlardan para kazanıyorlar. Onların merkeziyetsiz borsalarda kullandıkları işlem cüzdanı hacklendi ve 160 milyon dolarlık bir kayıp söz konusu burada. Gerçekten büyük bir miktar. Wintermute burada açıklama yaptı. Hani bizim bunun 2 katı, 3 katı paramız var. Hiç sıkıntı değil. Kimseye bu kaybı yansıtmayız. Problem olmaz ama yine de tabii ki 160 milyon dolar çok büyük bir para ve bunu eğer hacker iade ederse %10'unu da geri olarak vereceğiz diyorlar. Yani burada 160 milyon dolarlık kirli para mı yoksa 16 milyon dolarlık tertemiz ödül olarak verilmiş temiz para mı? Hacker buna karar verecek şimdi. Eğer ikna olursa 16 milyona 160 milyon doları ikna eder ve en azından hapis cezasından kurtulur. Böyle de bir yanı var.
Allah bereket versin. Hırsızın hiçbir suçu yok diyeceğiz. Ama bu piyasada hırsızlar dürüste dönüşmeyi seçerse, dürüst yola yönelmeyi seçerse, tövbe ederse, tövbe ettim bir daha yapmayacağım derse burada ödüllendiriliyor. Adamlara da bak görüyorsun 160 milyon bize koyar mı demiş. Biz bunu hiçbir yatırımcımıza da yansıtmayız. Biz burada babalar gibi duruyoruz. Tabi burada yatırımcıları da hani korkutmamak lazım. Onları da bir yüreklerine bir serin su serpmek için de bu açıklamalar tabii yapılır. <laughs> Ama yani kim ister istemez yani 160 milyon herkesi bir yorar. Herkesi bir üzer. Orada bir telaş hakim. Furkan, var mı son bunlara eklemek istediğin bu habere?
Tabii ki burada bir hacker olanlara da yol göstermesin, ben bir şeyleri hackleyeyim de buradan belki bir kısmını ödül olarak koparırım diye. Beyaz şapka hackerlar aslında açıkları buluyorlar ve bunları şirketlere raporluyorlar bundan faydalanmak yerine ve çok güzel ödüllerle ödüllendiriliyorlar. O gün biri mesela OpenSea'de olan bir açığı bildirmiş ve direkt OpenSea 100.000 dolar göndermiş. İşte Arbitrum hakeza açığını bildiren birine çok cömert bir şekilde ödüllendirme yaptı. Yani burada bir açık bulduğunuz zaman Bundan faydalanıp daha sonra polisle uğraşmak yerine, bir suç işlemek yerine fark ettiğiniz sorunu bildirerek aslında çok cömertçe ödüllendirilebilirsiniz. Bu da daha iyi bir alternatif <laughs> olarak bahsetmiş olalım.
Furkan, bu 160 milyon doları nereye koyuyor? Yani yastık altına koyamazsın. Hani altın olarak banka soydun. Hani işte silahlarla böyle atışırken da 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 gezerken işte şuradan düştü, Jack yakala onu gibi bir durum da yok. İşte buraya atayım.
Bu paraya kimse 3 yıl boyunca dokunmayacak. Tamam mı? Kimse asla bir araba falan almasın.
Böyle de diyemiyorsun. Ne yapacaksın o parayı? Nereye koyuyor? Yastık altı da edemez.
Burada hacklediği aslında miktarları USDC formatında almıştı çoğunu ve bunu Circle aslında bloklayabilir. Yani bu cüzdandan gelen paraları işaretleyebilir ve hacker kullanamaz. Bundan kaçınmak için hemen gitti Curve'de havuzlara koydu bu miktarı. Curve'deki havuzlarda aslında o paradan da para kazanıyor şu anda. Hırsıza yol göstermek gibi olmasın ama burada doğrudan protokol bloklamak yerine başka protokol aracılığıyla aslında kullanıyor ve eğer hani mahkemeden bir karar çıkmazsa ve Curve'e bu şekilde bir yaptırım uygulanmazsa bu paraya Curve'den çekilene kadar aslında Curve direkt kendi merkeziyetsiz bir protokol olduğu için el koymayacaktır. USDC'nin arkasındaki Circle bir şirket olduğu için, merkezi bir şirket olduğu için anında donduracaktır. O yüzden burada merkeziyetçi bir parayı merkeziyetsiz protokollerde kullanarak geçici bir savunma oluşturdu diyebiliriz kendine. Yani çok uzun vadeli olmayacaktır. Elbet o parayı bir noktada çekmesi gerekecek. O da işin başka bir kısmı.
Parayı çekmediği zaman ne vergisi var, ne kar realize etmesi var. Ama yani soygun da işte burada olmuyor. 5 yıl belki bekler. Faizi falan alabiliyor mu? Faizi Curve'den alabiliyor mu?
Yani onu da takip edebilirler sonuçta o kontratla ilişkili.
Bu sefer kim olduğunu bulurlar, değil mi? Dur bakayım biraz. Dedim ya Sherlock okuyorum. Biz de tümden gelim. O da öyle yapıyor. Öyle yapıyor değil mi lan? Tümden gelimde.
Tüme varım yapıyor bence.
Tümden gelim ya. Tabii canım, tümden gelimli yapmıyor mu oğlum? Yani hani bakıyor, tümünü görüyor. Ondan sonra tümden geriye doğru gidiyor. Abi tüme varım hani adım adım parçalara gidip hani şey dedektifler öyle yapıyor.
Okey.
Olay yeri inceleme gidiyor, tüme varıma gidiyor. İşte burada bir iz var mesela. Yani burada da yanında da bir sopa var. İki tane şey var. Buradan tüme varıyor. Hani Sherlock değil, yani Sherlock onun tüme varımı da yapar da hani asıl şovu Watson'ı görüyor. Watson işte ceketinde bir tane şey var. Böyle iki tane çizilmiş mesela. O Watson diyor, 2 hafta önce işte oralardan yeni şeye başlamışsın. Bir şeyler diyor. Bu tümden gelim.
İşte bu tümden gelim. Arada fark var. Anlattım farkı, onu da anlamadın. Neyse. <laughs> Tamam. Peki Furkan, kapatmadan senin kitap önerin, bir önceki kitap önerin sosyal medyada çok beğenildi. Çok da tutuldu. Var mı şu an ne okuyorsun?
Tabii ki olmaz mı? Seve seve tavsiye edeceğim. Hatta yakın zamanda insanlara alıp göndereceğim, bol bol ismini söyleyeceğim bir kitap bitirdim yakın zamanda. Tony Fadell'dan Build.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle ürün yönetimi, ürün yönetmek nasıl olur? Hatta bunu bir girişim olarak sıfırdan bir şirket kurmak ve onun ürününü yönetmek olarak da düşünebilirsiniz. Büyük bir şirkette bir ürün takımının başına geçip o ürünü yönetmek olarak da düşünebilirsiniz. Adım adım bunu okudunuz mu her şeyi anlayacaksınız. Süreçler nasıl işliyor? Tony Fadell Apple'da daha önce iPhone'u geliştiren, iPod'u geliştiren ekipte yer alan biri. Gerçekten çok başarılı bir insan. Pek çok farklı projede de yer almış. Tecrübelerinden öğrenilecek çok şey var. Bir ürünü bütün olarak görüp nasıl geliştirilir öğrenmek için mutlaka tavsiye ediyorum.
Furkan, çok güzel kitap okuyorsun. Build. Ben de okudum. Kitap ilk çıktığı gibi hemen bir röportajından öyle bir denk geldi bana da. Ya Tim Ferriss'in ya Gary Vaynerchuk'un podcast'ine konuk olmuştu Tony Fadell. Ben de orada gördüm. 2022 yapımı bu arada kitap. 2022 kitabı, yani çok yeni de kitap. Non-fiction'lar arasında bu sene ödül alır. Söylemedi demeyin. Çok çok iyi bir kitap. Özelliğini şöyle söyleyeyim. Steve Jobs'u kurtaran adamlardan biri bu arada. Yani iPod'u çıkartıyor. Gerçekten çok büyük iş. iPod'un sonraki iPod 3'e kadar da bu adam çalışıyor. Gerçekten yani nasıl üretilir, bir teknoloji ürünü nasıl çıkar adım adım gösteriyor. Bu kitabın bir tane de önce bence okunması gereken bir kitap var. İkisi bir arada götürünce çok iyi oluyor. Bekle. Bunu daha önce çoklarca kere önerdik. Sıfırdan bire, Zero to One, Peter Thiel'ın. Bu Peter Thiel da PayPal'ın kurucusu. PayPal'ın kurucu ortaklarından, PayPal Mafya'nın başındaki adam. Elon Musk'la birlikte biliyorsunuz bu girişimi büyüttüler. Sonra sattılar. Hepsinin ayrı işleri var. Bu kitapla birlikte müthiş.
Şimdi de Palantir'i kurdu.
Bu kitapla birlikte ikisini okumanız, teknoloji yatırımı mı, teknoloji girişimi mi yapacaksınız? Bu iki kitabı okuyun, başka hiçbir şey okumayın. Çok mu kesin söyledim? İlber Hoca gibi oldu. Bu kitapları okuyacaksınız. Girişimci olmak isteyen insan bu kitapları okuyacak arkadaş. Sevgili dinleyiciler, sevgili izleyenler, hoşça kalın. Kriptoda bahar yakın. Öyle kötü şeylerden bahsettik falan ama sıkıntı yok. Siz gönlünüzü rahat bırakın. Düştüğü yerden çıkarırız. Yakasından tutarız. Bitcoin bitmedi. Hep beraber arkadaşlar. Dayanın arkadaşlar. Hep beraber inşallah. Kaldıracağız, göklere taşıyacağız. Ay'a gideceğiz inşallah.
Evet, siperleri terk etmek yok. Kripto ayı sezonunda olsa, kripto kışı da olsa bugünlerde atlatılır. 2018 ayı sezonunu atlatmış insanlarız. Bunu mu atlatamayacağız? Umarız Fed kısa sürede faiz arttırımını durdurur da biz de güzel günler görürüz diyelim. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.